Davet etmek istiyorum. Sayın İlke Öz, Sayın Muhammed Kayku, Sayın Burak Can, Sayın Alina Boz. Evet, sizler de hoş geldiniz. Kayıtlarımızın tetkik için sizleri tanıyalım lütfen. Gelin Hanım, adınız, soyadınız.
Sinem Deniz.
Teşekkür ediyorum. Damat Bey, adınız, soyadınız.
Cihan Şimşek.
Evet, sizleri de tanıyalım lütfen.
Muhammed Kayku.
İlke Örs.
Alina Boz.
Burak Can.
Teşekkürler. Belediyemize yapmış olduğunuz evlenme beyanınızda nüfus kayıtlarınız incelendi, evlenmenize engel bir durum olmadığı görüldü. Şimdi bir kez de benim değerli şahitlerinizin ve sevgili konuklarınızın huzurunda evlenme isteğinizi sözlü olarak beyan etmenizi rica ediyorum. Sayın Sinem Deniz, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradeniz ve arzunuzla Sayın Cihan Şimşek Beyefendi'yi kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Cihan Şimşek, siz hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi özgür iradeniz ve arzunuzla Sayın Sinem Deniz hanımefendiyi kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet!
Değerli şahitlerimiz, çiftimizin beyanlarını duydunuz, tanıklık ediyor musunuz?
Toplu olarak söylesek daha güzel olacak bence. Aynı anda. Bir, iki, üç.
Teşekkür ediyoruz.